Merhabalar, Sanita Sağlık Grubu'nun Medikal Direktörü Doktor Hasan Aydilek'le beraberiz. Bugün kendisine cevaplarını çok merak ettiğiniz sorular soracağız. Hadi başlayalım. Hocam, çene kemiği tamamen erimiş kişilerde bile implant yapılabiliyor mu acaba?
Tabii ki bunun e, birkaç tekniği var. Bunlardan birincisi özellikle üst çenede kemik erimişse. Üst çenede hiç kemik kalmadığı durumlarda bile çene kemiğine implant yapmak zorunda değiliz. Bizim elmacık kemiklerimiz vardır. Zigoma kemiklerimiz dediğimiz. Aynı buradaki olduğu gibi mesela bu demo üzerinde de çene kemiği tamamen erimiş olan bir çene kemiği. Üç boyutlu yazıcıdan çıktısı alınmış bir çene modeli. Burası kişinin çene kemiği. Burada implant yapabileceğimiz bir kalınlık yok ama buralardaki elmacık kemikleri oldukça implant yapmaya elverişli alanlar.
Şu alanlar göz oyukları oluyor sanırım, evet.
Evet. Bu e, zigomatik kemik içerisine biz bu şekilde uzun implantlar yerleştirip iki tane buraya, iki tane buraya bu tip hastalarda rahatlıkla sabit diş yapabiliyoruz. Yani implant destekli sabit dişlerimizi yapabiliyoruz. Buraya gelene kadar bu aslında işin en sondaki aşaması. Ama buraya gelene kadar kemik tozu uygulamaları yapılabilir, işte sinüs lifting dediğimiz operasyonlar yapılabilir veyahut da çenenin kemik olan bölgeleri, işte bu üst çene için konuşuyoruz yine, bu burun tabanının olduğu alanlar, buralara all on four dediğimiz açılı şekilde implantlar yerleştirilebilir. Üst çenede bunu rahatlıkla çözebiliyoruz. Alt çenede ise genellikle çene ucu bölgesinde çok fazla kemik erimesi olmaz. O bölgede kemik kaybı olmaz ve yüzde doksan dokuz oranında hastalarda alt çene kemiğinin bu ön bölgesine rahatlıkla implant yapabiliyoruz. Arka taraflara yapamıyoruz ama bu noktada da yine all on four dediğimiz açılı implant teknikleriyle rahatlıkla implant yapılabiliyor. Yani çene kemiğim tamamen erimiş, bundan dolayı implant yapılamıyor denilen bir durumla artık karşı karşıya kalmıyoruz.